Asrın projesi muhteşem bir proje ve gerçekten Kıbrıslı Türklerin gurur duyduğu ve dolayısıyla Anavatan Türkiye her vesileyle teşekkür ettiği muhteşem bir projeydi. Bu proje hayırlara vesile olsun. Paylaşmak istediğim bir diğer mutluluğumuz da Kapalı Maraş'ın yeniden açılmasıyla ilgili bir gelişmedir. Bilindiği gibi Maraş tartışmasız bir şekilde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprağıdır. Tartışmasız bir şekilde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sınırları içerisindedir. Barış Harekatımızın ardından uluslararası toplum tarafından Kıbrıs meselesinin bütünü gibi Maraş'ta adeta kendi kaderine terk edilmiştir. Geçmişte 1980'li yıllarda, 1990'lı yıllarda bu konu defalarca masaya getirilmiş olmasına rağmen maalesef Rum kesiminin karşı çıkması sebebiyle neticeye kavuşturulamamıştır. Özellikle 1994 yılındaki güven artırıcı önlemler paketi ve 2004 yılındaki Annan Planı bu konuda çok önemli fırsatlardı. Ancak Rum tarafı barış ve refahı hiçbir zaman tüm süreçlerde olduğu gibi yine bu planı da çökertmişti. Bu çözümsüzlük dayatmasını artık kabul edemiyoruz. Biz 2019 yılında hükümete geldiğimizde hükümet ortağım ve aynı zamanda Dışişleri Bakanı Kudret Özersay'la birlikte halkımıza verdiğimiz sözlerden biri de Maraş'ın tekrar açılmasıydı. Hamdolsun hazırladığımız yol haritası doğrultusunda çalışmalarımızı bir aşamaya getirdik ve ilk somut adımı atıyoruz. Kendi toprağımızın kamuya ait olan sahil ve demokrasi caddeleriyle kıyı bölgesini halkımızın istifadesine sunmak üzere fiilen çalışmalarımızı başlatıyoruz. Adeta hayalet bir şehire dönüşen Maraş'a böylece ilk can suyunu veriyoruz. İnşallah Perşembe günü sabah saatlerinde halkımızın Maraş sahilinde istifade etmeye hep birlikte başlayacağız. Maraş'ın canlanması Gazimağusa'mızın gelişmesine de katkı sağlayacaktır. Maraş meselesini her türlü siyasi rekabetin ve tartışmanın üzerinde milli bir dava olarak görüyoruz. Bunun için Kıbrıs'taki tüm siyasi partileri ve sivil toplum kuruluşlarını bu milli davaya sahip çıkmaya davet ediyorum. Bunun yanında Taşınmaz Mal Komisyonu 1974 öncesi hak sahiplerinin yeniden evlerine, iş yerlerine kavuşmasını temin edecek faaliyetleri de sürdürmektedir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları da elbette dikkate alınmaktadır. Sizin de desteğinizle adada kalıcı barış ve huzurun tesisi yönünde önemli bir adım olarak gördüğüm Maraş meselesinde yeni bir safhaya geçiyoruz. Maraş'ta attığımız bu geri dönülmez adımın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, tüm hemşehrilerimize, adanın tamamına hayırlı olmasını diliyor. Hepinize bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Çözümsüzlüğün bedeli hep Kıbrıs Türk'üne ödetilmek istenmiştir. Kıbrıs adasının en nadide semtlerinden biri olan Maraş'ta bu çözümsüzlüğün bir parçası olarak kapalı kalmıştır.
En son 2017 yılında yapılan çok taraflı görüşmelerin ardından artık Kıbrıs'ta kapsamlı bir çözüm ihtimalinin kalmadığı açıkça görülmüştür. Bunun üzerine hep birlikte Kıbrıs'ın geleceğini hayaller yerine somut gerçekler üzerine inşa etme kararı aldık. Sizin de belirttiğiniz gibi Maraş'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprağı olduğu tartışmasız bir gerçektir. Buradaki tasarruf hakkı da Kıbrıs Türk makamlarına aittir. Bu hakikat ışığında hazırladığınız yol haritası çerçevesinde Maraş'ın güzel sahil şeridini halkınızın istifadesine sunma kararınızı sonuna kadar destekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sizi bu cesur kararınız ve dirayetli tutumunuz için şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Bir zamanlar tüm Doğu Akdeniz'in en gözde tatil beldesi olan Maraş'ın yeniden eski güzel günlerine döneceğine inanıyorum. İlk adım olarak Kıbrıs Türk halkının Perşembe sabahından itibaren Maraş'ın sahil şeridinden faydalanmak üzere kapalı bölgeye girebilecek olmasından memnuniyet duyuyoruz. Kullanıma açılan bölgede hiçbir özel mülk bulunmaması sebebiyle herhangi bir mağduriyete yol açılmayacağı için karşı tarafın itirazları şimdiden boşa çıkmıştır. Mülkiyet haklarına saygı gösterilerek yürütülen çalışmaların bir an önce sonuçlandırılarak Maraş'ın bütünüyle kullanıma açılmasını temenni ediyoruz. Bu konuda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti makamlarına her türlü desteği vermeye hazırız. Bu vesileyle Başbakan Sayın Tatar'dan Covid-19 salgınıyla mücadele ve salgının Kuzey Kıbrıs ekonomisine etkileri hakkında bilgi aldım. Sayın Tatar'ı bu zorlu dönemde hükümetinin salgına karşı yürüttüğü başarılı mücadele nedeniyle kutluyorum. Kıymetli misafirler, Türkiye Cumhuriyeti bugüne kadar Kıbrıs Türk'ünün hak ve çıkarlarını kendi hak ve çıkarlarından ayrı tutmadığını tüm dünyaya göstermiştir. Kıbrıs Türk'ünün huzur ve refahı için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağını özellikle de ortaya koyduk ve bundan kimse de şüphe duymamalıdır. Bizim için Doğu Akdeniz meselesinin iki boyutu vardır. Bunlardan birincisi Türkiye'nin kıta sahanlığındaki haklarının korunmasıdır.
İkincisi de Kıbrıs Türk halkının adanın etrafındaki doğal kaynaklarla ilgili hak ve çıkarlarının garanti edilmesidir. Bizim açımızdan bu iki boyut da aynı öneme sahiptir. Milli sondaj ve sismik araştırma gemilerimiz kendi kıta sahanlığımızın yanı sıra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ruhsat sahalarında da faaliyetlerini sürdürüyor. İnşallah Karadeniz'de keşfettiğimiz doğalgazı Doğu Akdeniz'de de bulacağız. Bunu başardığımız zaman da tüm dünya bölgeye barış, istikrar ve refahın geldiğini görecek. Her zaman söylüyoruz. Doğu Akdeniz'de Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin içinde olmadığı hiçbir senaryonun başarı şansı yoktur. Önümüzdeki dönemde gerçekleştirilmesi planlanan Doğu Akdeniz Konferansı'nda da Kıbrıs Türk'ü mutlaka hak ettiği şekilde temsil edilmelidir. Son yapılan Avrupa Birliği zirvesinde Kıbrıs Türk halkının yine yok sayıldığını gördük. Kapalı kapılar ardında Kıbrıs Türklerinin hakkını teslim edenler iş icraata geldiğinde ellerini taşın altına koymaktan kaçınıyor. Garantileri çağ dışı bulanlara vereceğimiz en iyi cevap böyle bir zihniyete 21. yüzyılda yer olmadığıdır. Türkiye bu adaletsizliğin sürmesine izin vermeyecektir. Kıbrıs Rum tarafının zihniyeti 2004'ten bu yana hiç değişmemiştir. Onların tek derdi Kıbrıs Türklerinin haklarını çiğneyerek kurdukları sahte devlette Kıbrıs Türklerini azınlık haline getirmektir. Kıbrıs Türk'ü buna asla razı olmayacaktır. Türk milleti de Kıbrıs Türk'ünü bu eşit egemenlik mücadelesinde hiçbir zaman yalnız bırakmamıştır. Bundan sonra da bırakmayacaktır.
Türkiye artık Libya'dan Azerbaycan'a kadar jeopolitiği ve stratejik dengeyi yeniden kuran bir ülkedir. Bugün Türkiye'nin sadece savunma ihracatının 3 milyar dolara ulaşması bile gelinen seviyeyi göstermeye yeterlidir. Pek çok ülkede faaliyette olan üsleriyle dostlarına güven veren bir Türkiye var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak tüm bu başarıları kendimizin de kazanmaları olarak kabul ediyoruz. Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere ihtiyaç duyduğumuz her zaman bizi dinleyen, destekleyen bir yönetim olduğunu biliyoruz. Rum tarafı nasıl sismik araştırma ve sondaj için izin veriyorsa bizim de buna hakkımız bulunuyor. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın belirttiği üzere Karadeniz'den sonra Doğu Akdeniz'de de doğalgaz bulunur. Doğu Akdeniz'deki gazın çatışma değil, işbirliği ve dostluk vesilesi haline dönüşmesini diliyoruz.
Rum-Yunan ikilisiyle onların Fransa ve İsrail gibi dostları maalesef bu iyi niyetimizi anlayamıyor. Yaşanan bunca tecrübeye rağmen hala Türkiye'yi Kıbrıs ve Doğu Akdeniz'den çıkartabileceklerini, haklarımızı gasp edebileceklerini hayal edebiliyorlar. Şayet kötü niyetli olmasaydılar Türk tarafının doğal gaz konusunun oluşturacak özel bir komitede ele alınmasını önerisini kabul ederlerdi. Aynı şekilde Türkiye'nin düzenlediği ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de katılacağı Doğu Akdeniz Ülkeleri Konferansı'na da olumlu yaklaşırlardı. Gelinen noktada artık Doğu Akdeniz'de onlar ne yaparlarsa aynısını hayata geçirme hakkımızın olduğu gerekçeyle yolumuza devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanım, Kıbrıs adamıza Anadolu'dan su sağlayan deniz altındaki boru hattına yaşanan arızanın giderilmesiyle yeniden su verilmesi çalışmaları sona ermiştir. Bunun için de Türkiye'ye teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Kıbrıs için su hayati öneme sahiptir. Ada ülkesi olmamız sebebiyle sınırlı olan su kaynaklarımızı artırma imkanımız bulunmuyor. Bunun tek yolu bereketli Anadolu topraklarından doğup Akdeniz'e akan suların adamıza ulaştırılmasıydı. Kıbrıs'ta asırlardır yaşayan herkesin hayali olan Anadolu'dan adaya su getirilmesi projesinin gerçekleştirdiğini görmek tarifsiz sevinci içerisindeyiz. Türkiye, dünyada kimsenin yapamadığı, cesaret edemediği bu projeyi zat halinizin başbakanlığı döneminde inşa etmiştir. Kıbrıs adası içme suyundan arazi sulamaya kadar tüm ihtiyaçlarını karşılayacak büyüklükte bir su kaynağına kavuşmuştur. Anamur'daki Alaköprü Barajı'ndan başlayıp adadaki Geçitköy Barajı'na ulaşan bu proje sayesinde 5 yıldır evlerimize kaliteli su akıyor. Böylesine büyük ve yenilikçi bir projede aksilik çıkması da tabidir. Yer üstündeki su hatlarından da yaşanabilen bir talihsizlik bu defa denizin altında ortaya çıkmıştır. Buna rağmen Türkiye olabildiğince kısa bir sürede arızayı gidererek boru hattını yeniden su verilebilir hale getirmiştir. Bugün deniz altındaki boru hattımızda Geçitköy Barajımıza yeniden su vermeye başlıyoruz. İnşallah Geçitköy Güzelyurt Tüneli'nin tamamlanması ile bu suyu Güzelyurt Ovası'na da aktarmış olacağız. Daha sonraki hedefimiz bu suyu Gazimağusa'mıza ulaştırmaktır. Elimizdeki bu imkanı kullanmak için en kısa sürede su idaresiyle ilgili bir kanun çıkarmamız gerekmektedir. Hemşehrilerimiz ve belediyelerimizle bu konuya da en kısa sürede çözüme kavuşturmakta kararlıyız. Kıbrıs'ta çeşmesinden su akan her bir vatandaşım adına Türkiye'ye ve size teşekkür ediyorum. Kıbrıs'ta arazisini bu suyla sulayıp gelirini artıran her bir çiftçiyim adına Türkiye'ye ve size teşekkür ediyorum. Kıbrıs'ta artık susuzluk endişesi duymadan hayatını sürdürecek her meslekten insanımız adına Türkiye'ye ve size teşekkür ediyorum. İnşallah içme suyu hatları ve sulama kanallarıyla ilgili projeleri de hızla hayata geçirerek bu bereketli Kıbrıs topraklarının her bir karışına yayacağımız Türkiye ile Kıbrıs Türkleri arasında fitne sokmaya çalışanlara verilecek en güzel cevap işte bu ve bunun gibi projelerdir.